Kuveyt Türk 40 soruda katılım bankacılığını sunar.
Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle katılım bankacılığının gayrimüslim ülkelerdeki gelişimi üzerine duracağız. Tabii ki zihnimizde ilk katılım bankacılığının, yani İslam bankacılığının ve İslam bankacılığı fikrinin İngiltere'de ortaya çıktığı gibi bir düşünce var. Oysa İngiltere'den çok daha önce İslam bankacılığı üzerine Lüksemburg'da çalışmaların olduğu, ilk ürünlerinin orada verilmeye başladığını öncelikle bir hatırlamamız gerekiyor. Arkasından 1978 yılında İngiltere'de İslam bankacılığı üzerine ilk çalışmalar verilmeye başlanıyor. Tabi Islamic Finance House Universal Holding AŞ ilk defa ülkede İslami bankacılık hizmeti vermek üzere izin alıyor ve bu izni almasından sonra ilk defa İngiltere'de böyle İslami bir banka kuruluyor. Bunun yanında 1983 yılında Avrupa'da yine ilk İslami bir sigorta şirketi, yani Bahreynli bir sigorta şirketi yine lisansını aldıktan sonra Lüksemburg'da sigorta şirketini kuruyor değerli arkadaşlar. İslami bankacılık ile ilgili oluşumlar İngiltere'de başlayınca tabii Körfez İşbirliği Teşkilatı'nın likidite yönetimlerini sağlayabilmek için Londra'daki Londra Metal Borsası'ndaki fiziksel varlık desteğini kullanarak ilk uygulamalara başlamışlardır. Yine buna ilaveten 1982 yılında Darul Maal İslami adında bir şirket tarafından yine bir tekafül şirketi Lüksemburg'da kuruluyor, faaliyetlerine başlıyor. 1983 yılına gelindiğinde bizim de hepimizin bildiği El Baraka Bank İngiltere'de faaliyetine başlamıştır. Tabii İngilizler paranın nereden geleceğini çok iyi bildikleri için 1986 yılında kendileri Kleinworth Benton şirketini kurarak Körfez sermayesini ülkelerine çekme amacıyla böyle bir İslami bir oluşum gerçekleştirmişlerdir. Şöyle Amerika'ya doğru bir gittiğimizde değerli arkadaşlar, Amerika'da da yine İslami bankacılığın 1980'lere kadar gittiğini görüyoruz. Müslümanlar oradaki Amana yatırımlarını Indianapolis'te ilk defa İslami usullerde yatırıma dönüştürmüşlerdir. 1990'a geldiğimizde United Bank of Kuwait ilk defa şubesini açarak faaliyetine başlamıştır. 1995 yılında ise Harvard Finance Project adında bir İslami bankacılık üzerine araştırma enstitüsü kurularak yine bu sahada faaliyetler yapılmaya devam etmiştir. Değerli arkadaşlar, 1990'a geldiğimizde Dow Jones Islamic Market İndeksi inşa edilmiştir ve bu şekilde Batı'da ilk defa bir pazar piyasasını kontrol edebilecek indeks olarak hizmete Dow Jones olarak başlamıştır diyebiliriz.
Tabii 2001 yıla geldiğimizde La Riba diye İslami bankacılıkta bir finans kurumu kurulmuştur. Tabii işin ilginç yanı değerli arkadaşlar, bankacılık konusunda epeyce bir Müslümanlar tecrübe elde ediyorlar. Hem işte Orta Asya'da, Güneydoğu Asya, Körfez ülkeleri, Körfez ülkeleri zaten o sermayenin döndüğü, petrol zenginliğinin ortaya çıktığı o bölgeler ve Güneydoğu Asya, Malezya gibi, Endonezya gibi, Singapur gibi veya Avustralya gibi ülkelerde İslami bankacılık üzerine ciddi gelişmeler oluyor. Bu gelişmelerin sistemli bir şekilde denetlenmesi ve düzenlenebilmesi de çok önemli bir gündem maddesi olarak ortaya çıkıyor. Çünkü yapılan işlemlerin, yapılan bu İslami bankacılık işlemlerinin sektörde anlam kazanabilmesi, sürekliliğinin devam edebilmesi için kesinlikle standartlaştırılması gerekiyor. Bunun için de düzenleme ve denetleme kurumlarının inşa edilmesi ihtiyaç olarak ortaya çıkıyor. Bu işte hepimizin bildiği IOFI diye bir düzenleme ve denetleme kurumu kuruluyor. Arkasından IILM, yani Islamic International Islamic Liquidity Management gibi farklı denetleme ve düzenleme kurumları kurulmaya başlıyor ki bu sektör, bu saha hakikaten yaptığı işlemleri İslami ilkeler, İslami usuller ve İslami prensipler çerçevesinde yaptığını hem kendileri hem de dünyaya, piyasaya bizim yaptığımız işlemler İslami usullerdedir inancını, anlayışını yayabilmek için böylesi oluşumlara da ihtiyaç duymaya başlamışlardır ve kurumlarını da kurmuşlar ve enstitüleşmişlerdir. Değerli arkadaşlar, bu bölümde sizlerle özellikle Avrupa ülkesinde, dünyada İslam bankacılığı, katılım bankacılığı üzerine ilk ortaya çıkmış kurumlardan, ilk bankacılık örneklerinden bahsettik. Yeni konularla sizlerle birlikte olma dileğiyle hoşça kalın.
Kuveyt Türk 40 soruda katılım bankacılığını sundu.